Bilgi ve inanç. Selim Akıl. Akıl, insanları diğer canlılardan ayıran, sorumlu kılan düşünme ve anlama melekesidir. Akıl sebep-sonuç ilişkisi içerisinde mevcut verilerden hareketle muhakeme eder. İnsan, aklı ile bilir, bilgiyi kavrar, uygular, analiz eder, yeni bilgiler üretir ve değerlendirmeler yapar. Bu süreçlerin sonunda irade devreye girer. İradesiyle iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayırır, ne yapacağına karar verir ve uygular. Davranışlarından da sorumlu olur. Ey akıl sahipleri! Bakara suresi yüz doksan yedinci ayet. Düşünmüyor musunuz? Yunus suresi on altıncı ayet. Bu Kur'an, ayetlerini düşünsünler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Sad suresi yirmi dokuzuncu ayet gibi ayetlerde aklın ve düşünmenin değeri açıklanır.